sıfır sekiz Ocak iki bin on altı İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Dünkü beş yüz doksan T L yakalayan arkadaşlar güle güle harcasınlar. Altının birinci geçtiğimizde İzmir'de iki, bir, beş öncelik, dört, bir, yedi daha sonra denenebilir. İkinci ayak karışık arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on bir ve on iki notlar. Dördüncü ayakta bir numara tek olur. Rakip ayağında dört numarayı değerlendirilir. Beşinci ayakta iki, bir öncelik, üç numara daha sonra sürpriz ayında beş numara değerlendirebilir. Beşinci ayakta arkadaşlar ben öncelikle sekiz numara tutuyorum. Daha sonra üç, iki rakipleri. Daha da sürpriz yazmak isteyenler dört, yedi ve bir numara ikileri yazabilir. Son ayakta ben on beş numarayı öncelikle tutuyorum. Rakip olarak üç, beş, altı numara atlar. Sürpriz ayında dokuz ve on bir numara atlar değerlendirebilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.